Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki dersimizde sülasi mezid ikinci nevi birinci babı işlemiştik. Şimdi ikinci babı işleyeceğiz inşallah. İkinci nevi neydi? Kök harfi üç harf olan fiilimizde iki harf eklenip de mezit olan. İfteale, yefteilu, iftiale yani iftial babı. Bu bab sülasi mücerret fiilin başına hemze, yani elif de denir, hemze de denir. Hemze ve faal fiilin ve aynel fiilin arasına t eklemekle oluşur. Yani birinci harfle ikinci harfin arasına t eklemekle oluşur. Görüyorsun normalde faalen başına hemze eklenmiş. Birinci harfiyle ikinci harfin arasına da t eklenmiş. İftial babı oluyor. Bu babın gayesi, amacı mutavat içindir. Manevi olarak kullanılır. Bundan bir önceki bab yani infial babı, bu da mutavat için. Yalnız o infial babı hem manevi hem maddi manası için kullanılırdı. Bu bab sadece manevi olarak kullanılır. Hani sadece bir hissi, bir vurma, bir dokunma yok. Sadece manevi bir şey olarak kullanılıyor. Ayrıyeten iki tane daha mana için kullanılıyor. Müşareke için. Müşareke mufala babından hatırlarız. İşteşlik, ortaklık, yani iki kişinin yaptığı şey manasında. Bir de edinmek için kullanılır. Zaten edinmek direkt o anlamı veriyor. Örneklerden daha kolay anlaşılır. Azeltuhu fa'tazele. Onu azlettim, o da azledildi. Görüyorsunuz azeltuhu. Burada fa'tazele ve başlama harfi, onu görmeyin. İ'tazele. Bir emrimize geliyor. Birinci harfinle ikinci harfin arasına bir T ekledi. Onu azlettim, o da azledildi. Görüyorsunuz burada bir herhangi bir maddi bir şey yok. Bu manevi. Onu azlettim, o da azledildi. Yani burada dokunma, görme gibi bir şey yok. Bu mutavat manası. İttahaze Halidun aduven. Halid bir düşman edindi. Burada direkt edinmek manası görüyorsunuz. Bak, tahaze fiilin başına bir hemze. Üçüncü harfin yanında bir T. Zaten burada T var. İkinci harfte bir T eklenince Arapçada bir iki harf yan yana geldiği zaman idgam yapılıyor. Yani şeddeleniyor. İttahaze oluyor. Bu edinmek manası veriyor direkt. Zaten direkt tercümeye de yansıyor. İhtasema Halidun ve Umarun. Halid ve Ömer tartıştılar. Burada haseme fiilin başına bir hemze, bir de birinci harfle ikinci harfin arasına T eklemiş, ihtasem olmuş. Burada müşareke manası var. Halid ve Ömer birbiriyle tartışıyor. Yani burada bir işteşlik, bir ortaklık var. Bu bab o müşareke içinde kullanılabiliyor. Bu üç mana var bu babta. Tabii en çok Mutavat manası var. Ayetlerden bir örnek verelim. Ve lekad be'etnâ fî kulli ummetin rasûle en i'budullâhe ve ijtenibut tâgût. Andolsun biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağutlardan uzaklaşın diye bir peygamber gönderdik. Nahl suresi 36. ayet. Burada kırmızıyla gören normalde bu fiilin kökü cenebe ama bu bapta kullanılmış. Başına bir hemze, birinci harfiyle ikinci harfin arasında bir T eklenmiş burada. İşte bu burada emir fiili, yani bu bapta, bu sigada gelmiş. İftial babında. İştene bu, işteni bu. Normalde cenebe bir düşünceden uzaklaşmak demek. İşteni bu. Burada uzaklaşın. Yani burada bir mutavat var. Biz size bir peygamber gönderdik. O size nasihat etti. Siz onun nasihatine uyun. O nasihat etti. Sizin onun nasihatine uyun. Tağutlardan yani onun emrine uyun. Tağutlardan uzaklaşın diye emretmiş. Siz de bu emire uyun. Yani burada bir mutavat var. Gördüğünüz gibi burada bir maddi yok, manevi bir şey. Bunların onun düşünce olarak bunlardan uzaklaşın, onları reddedin, onlardan beri olun manasında. Burada tağut kelimesini merak edecek olursanız bu çoğul bir kelime. Tağut kök olarak yani direkt sözlük manası taga fiilinden gelir. Kökü taga, yani haddi aşmak manasında, haddini aştı manası. İslam lügatında da Allah'a karşı tapılan her şey. İşte bu Allah'ın hükümleri olur, kanun koyanlar olur. Allah'ın adına haram helaller bilenler olur. Allah adına iftira atanlar olur. Bunların hepsine Rabbimiz tağut diyor. Bu tağutlardan da uzak durmayı emrediyor. Zaten ilk başta Bakara 256. ayette de orada görürsünüz. İlk önce tağutu reddeden Allah'a iman eden diye geçen. Hani tağutu zaten reddedilmeyen imanı kabul ediyor. Bu tağut sözcüğünü de isterseniz siz de araştırabilirsiniz. Dediğimiz gibi Allah'ın karşında tapılan, boyun eğilen, hüküm koyulan, hüküm verilen her şeye, her sisteme, kuruma, kişiye tağut denir çoğul manasıyla. Tekrar edecek olursak, ikinci nevin ikinci babı, yani iki harf eklenen iftial babı. Sülasi mücerret fiilin başına hemze ve faal fiilin ve aynen fiilin arasına t eklemekle oluşur. Birinci harfi ikinci harfin arasına. Gayesi mutavat içindir. Aynı infial babı gibi. Tek fark manevi olarak kullanılır. İnfial babı hem manevi hem hissi, maddi olarak kullanılır. Ayrıyeten bu babda müşareke için de kullanılır, edinmek için de kullanılır.
Fazelduhu fa'tazele bu mutavat için. İttahase direkt zaten manaya verir. Edinmek manası direkt gelir. Teseme Halidun ve Umar'un. Halid ve Ömer birbiriyle tartıştılar. Burada bir işteşik bir müşareke olayı var. Mufale babındaki gibi. Ama bu babda da öyle mana çıkabiliyor. En çok mutavat için kullanılır. İnşallah anlaşılmıştır. Yine detaylı olarak bakmak isteyenler kendi hocasından, kitabından ya da internetten bakabilirler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.